Merhabalar arkadaşlar. Hepiniz kanalıma, Hobi Bahçeme hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bakalım bahçede yabani ot toplayacağım inşallah bulursam. Ee, şu yukarıda bir yerde e, şey yabani turp otu vardı. Ona gidiyorum. O arada gördüğüm otları da yine yenilebilir otlardan toplayacağım. Ee, şurada bakın tirşik otu var. Şurada da var. Bunu bilen, seven dostlarım mutlaka vardır videoyu izleyen. Ama biz yemesini, onu nasıl pişirildiğini bilmiyoruz. Biz bunu çok seviyoruz. Isırgan püresi yapıyoruz arkadaşlar. Ee, burada bir ilçede onun ısırganın çorbası da yapılıyor. Çorbasını yapıyorlar. Yemiştim, güzel olmuştu ama ben e, çok güzel yapamadım. Denedim iki kez. Hani o yediğim kadar güzel olmadı. O yüzden çok da yapmıyorum. Şurada yine labadalar var. Ben orada olduğunu bildiğim ota gidiyorum. Gidelim bakalım. Bakın papatyalar ne kadar güzel açmış. Mayıs papatyası, çayır papatyası. Nereye gidiyorsun? Orada da bir tane köpecik var. Aa, bir tane de burada var. Siz bana bir şey der misiniz acaba? Herhalde demezsiniz, değil mi? Der misin? Ben sana demem, sen de bana demezsin bence. Hadi git bakalım. Ben de buradayım arkadaşlar. <laughs> Ha, gitti güneşe yattı gene. Köpecik. Hiç de burada başka da yenilebilen ot yok. Fakat şurada bakın. Size görmüşken onu göstereyim. Şu ot gayet çok zehirli. Bunu e, kazayağı otuyla karıştırmayın sakın. Bakın burada kazayağı otu da var. Bakın. Bu kazayağı otu. E, yapraklarının dibinden itibaren, dalın dibinden itibaren yaprak veriyor bu. Bu kazayağı otu. Bunun ismini unuttum. Neydi? Aklıma gelince videonun içinde size söyleyeceğim. E, baldıran. Bu baldıran. Bakın ikisinin farkına. Birbirine karıştırmayın. Baldıranın çok da kötü bir pis bir kokusu var arkadaşlar. Bunu da unutmayın. Şey bile yok. Kazayağı bile yok. Hayvanlar burada otlamışlar galiba.
Bahçenin güzelliğine bakın arkadaşlar. Hemen evimin kenarında arkadaşımın bahçesi burası. Evet. Maalesef burayı da hayvanlar otlamış. Burayı da bir şey kazmış. Ama ne kazmış bilmiyorum. Hmm. Yok arkadaşlar. Buraya kadar boşuna geldim. Maalesef hayvanlar onları otlamış ya da bakın buraya otları temizlemişler, almışlar. Kuruması için de yağmur yağmış üstüne de o arada almış da olabilirler. Maalesef arkadaşlar şu an boş dönüyoruz. Hiçbir şey bulamadık. O zaman ne yapalım? Hadi gidelim seradan bir şeyler toplayalım. Geldim kendi bahçeme arkadaşlar. Şuradan maydanoz alacağım. Ama yanından geçerken bakın dolma biberlerimi. Yazın dökmediler. Aralık ayında dökmeye karar verdiler. Öncelikle şuradan biraz maydanoz toplayacağım. Bakın onların güzelliğine. Arkadaşlar. Kızıma götüreceğim Allah izin verirse maydanozları. Ve şimdi toplayacağım yeşilliklerin tamamını da kızım için topluyorum. Şöyle. Şu kötü dallarını da alayım. Nasıl güzeller. Bu sene, her sene benim maydanozum böyle güzel olurdu ama hep söylüyorum ya, geçen yıl hiç olmadı. Ama bu yıl yine beni ihya etti maydanozlarım. Allah'ıma şükür olsun. Bakalım başka neler çıkacak seradan. Şöyle irilerini alacağım. Oh, mis gibi. Bakın burada dereotları var. Ama küçük onlar henüz. Alınacak gibi değil. Aa, bakın bahçelerde bulamadığım yabani otu nerede buldum? Bakın eşek helvası, sütlü ot, sütlü diken, dikensiz diken otu.
Bir dakika şöyle. Maydanozlarımı düşürmeyeyim. Hemen onu göstereceğim size. Bakın. Ay çok güzel bahçede çıkmış. Sen orada kal, ben gelene kadar büyü. Gelince alırım seni, toplarım. Hiçbir yabani ot bulamadım ki içine karıştırsam. Onu alsam şimdi. Gerek yok, o kalsın. Maydanozlarımı sepetime bıraktım. Benim şurada da var maydanozum aslında ama onlar henüz toplanacak kadar olmamış. Evet. Gelelim benim seradaki böyle güzel biberlerime. Kurban olsun annesi onlara. Hadi toplayalım. Artık geçen akşam dolu yağdı arkadaşlar. Artık e, havalar iyice hani sertleşmeye başlıyor bundan sonra. Bugün de çok sert değil ama yine de geçen haftaki gibi değil. Bunlar da artık çok fazla dökmez, hatta kurumaya bile geçebilirler. Şöyle bakın. Oy, severim ben sizi. Şöyle bakalım. Bakın ıspanak ekmiştim ya buraya. Ispanaklar çıkmış. Şunlar yabani ot. Ispanaklarım bitmiş arkadaşlar, bakın. Rokalarım da harika. Şuradan kötü olmuş. Toplayalım biberlerimizi bakalım. Ne kadar ne toplayacağız. Bakın. Ay kurban olayım size ben. Maşallah. Oy. Çok güzelsiniz. Çok güzelsiniz siz ya. Olmaz ki bu kadar güzel. Şöyle. Arayı nasıl alacağım? Dalını kırarım diye de korkuyorum. Baksanıza. Maşallah. Çok güzel. Daha varsa da arka tarafa geçip göremiyorum ki. Ispanaklara basmam lazım. Onlara da basmak istemiyorum. Tereler. Tereden toplayabilir miyim sizce? Yok. Tere çok küçük. Ondan alınmaz.
Yabani otunu alayım da. Ha, bir tane geldi. Ama yok yani bu. Bundan olmaz. Ama marul alabilirim. Değil mi? Marul harika. Çıtır çıtır. Lahanalarımın güzelliği. Bakın. Severim onları. Şuradaki şunları köküyle alsam mı? Alayım değil mi? Onları köküyle alayım birkaç tanesini, dur. Şurada bıçağım vardı, onu alayım. Yabani ot toplamaya gidiyordum ya. Bıçağım yanımda. Ama yabani ot bulamadık. Maalesef. Hemen şunu alıyorum. Bakın. Severim. Bunlar emeğin karşılığı arkadaşlar. Bakın. Bunlar emeğin karşılığı. Şu ıspanağımın kalanını da sökmek istiyorum arkadaşlar. Şöyle. Onları da sizinle birlikte alalım. Buraya da ne yaparım yerine bilmiyorum. Otlarını temizleyip şu poşete bırakayım. Otlarını temizleyip buraya ne ekebilirim? Kışlık bir fikir verin bana siz de bakayım. Sizce ne ekmeliyim buraya? Serada e, marulum var. Tekrar yeniden ıspanak ekmiştim. O çıkıyor. E, yeşil soğanım var. Terem var. E, dışarıda roka var. Maydanozum çok var dışarıda. Ne ekebilirim? Ne ekeyim sizce? Fikir verin. Sizin fikirleriniz de önemli benim için. Benim sera çünkü bu yıl ilk defa seram oluyor. Seram bismillah bu sene ilk. O yüzden sizden de fikir almak istiyorum. Kışın serada ne oluyor? Başka. Benim yaptıklarımdan başka.
Otu çok arasında ıspanağa zarar veririm diye otlarını çok alamadım. Bu ara ezanla denk gelmiyoruz. İmamla denk gelmiyoruz pek. Hep denk geliyorduk. Sonradan iki kez şuralara attım. Bakın bir tanesi şurada yeni çıkıyor. Onlar hiç çıkmadılar. İlk ektiğim de olmadı. Sonradan attıklarım da olmadı orada. Nedense. Neden olmadı bilmiyorum. Ha, şurada var. O sonraki ektiklerimden şunlar bakın küçük küçük. Bunlar sonraki ektiklerimden çıkmış. Her tarafında da çıkmamış niyeyse. Neyse ben şu öncekileri alayım da sonrakiler büyüsün biraz. Bakın burada da var küçüklerinden. Hmm, ne kadar da köklüymüş. Buraya eskiden ben kül dökmüşüm. Ee, kül kökünü kökünü tutmuş böyle. Kül biliyorsunuz, odun külü çok faydalı. Sebzeler içinde, tarla içinde. Sera yapmadan önce dökmüşüm. Onlar burada. Şöyle durun siz. Sonra toplayacağım, sökeceğim yani otlarını. Şimdilik sadece şöyle ıspanaklarını alacağım. Allah Allah, ottan kurtaramıyorum. <laughs> Ispanağı ottan kurtaramıyorum. Şöyle başka var mı? Hmm. Şurada marulun içinde var bir tane. Büyük. Evet. Şöyle onları poşete bir yerleştireyim ben. Şöyle paketledim onları arkadaşlar. Bakın. Ee, bunun altında ıspanak var. Maydanozu koydum. Ee, üzerine de seradan topladığım biberleri bıraktım. Burada da e, marullar. Şurada biraz tere söktüm ve yeşil soğan aldım. Onlar yolculuk için hazır.
Şöyle şurada acı biberlerimiz var. Onları da toplayacağım. Birlikte toplayalım. Bugün aralığın üçü ya da dördü mü? Sanırsam üçü. üç Aralık. Maşallah. Ne kadar güzeller. Bakın. Hemen burada çok güzel iki kökte kazaya otu çıkmış. Diğer tarafta da şey vardı. Sütlü diken. Dikensiz diken eşek helvası otu vardı. Geldiğimde onları karışık ot kavurması için toplarım. Yine ot bulurum inşallah. Hayvanları bahçelere getirince otları hayvanlar yiyor tabii ki. Geçen sene çok güzel ot topladığım yerde bu sene yoktu. Olmayabiliyor bazen de böyle. Oh. Bir kar yağarsa ya da donulursa bunlar gider. Geçen gün de bir arkadaşım istemişti. O da çok seviyormuş bizim gibi acı biberi. Nalan'a selam olsun buradan. O da sıkı takipçilerim arasında. Ses vermiyor, yorum yapmıyor buraya ama sıkı takip ediyor beni, biliyorum. Nalan'a da sevgiler olsun. Ona topladım biraz, bir parça verdim. Acı biber sevilmez mi? Aa, bir de gurbetçi Sevda. O da çok seviyormuş acı biberi. Topla topla bana gönder diyor. Ben biber toplarken. Ona da selam olsun. Hep herkese. Herkese selam olsun buradan. Beni gurbetten izleyen çok arkadaşım var. Aa, bakın tohum olmuş. Tatlı biber bu. Onu da tohum için hemen aldım bile.
Arkadaşlar şimdi şuradaki lahanalarımı toplayacağım. Ee, benim büyük kızım etli sarmayı çok seviyor, kara lahana sarmasını. Toplayıp bu fide pancarlarım, lahanalarım ona gidecek. Şu kötü yapraklarını bırakacağım şöyle. İyilerini toplayacağım. Bakın sülükler oralarda çalışma yapmış. Pancarları delmiş. Maşallah sana. Çok güzel olmuşsun. Alt yapraklarını da temizleyelim. Gücü onlara gitmesin. Pazıyı da alayım. Şöyle. Bakın bir kök pazıdan ne kadar çıktı. Onun da alt yapraklarını temizleyeyim. Evet, harika. Bakın ağaç bamyasının tohumlarını arkadaşlar. Bunları tohum bırakmıştım ya. Tamamen ermediler. Biraz daha erecekler. Yine vardı. Dört taneydi. Evet bakın. Birini arkadaşım Tuğba'ya vereceğim. Birini ablama vereceğim. Diğerlerini de yine isteyen olursa diye bıraktım. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar olsun. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Takipte kalın. Beğeni yapmayı unutmayın lütfen.